Merhaba arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yanlışlarımızı kontrol edeceğiz. İlk önce bununla başlıyoruz. Şimdi sorumuzu okuyalım. Yukarı, yukarıdaki gör, yukarıda gösterilen işlem ay, işleme göre kare artı üçgen artı daire işleminin sonucu hangi seçenekte verilmiştir? Arkadaşlar ben A şıkkı yapmıştım on sekiz ama yanlışmış. Şimdi otuz iki ile kaçla la bunu çar, dördü çarp dört ile kaçı çarparsak otuz iki eder. Onu bulacağız. Arkadaşlar sekiz ile dördü çarparsak ay sekiz ile dördü çarparsak otuz iki eder. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım. Evet otuz iki. Evet bu sekiz arkadaşlar. Şimdi ikinci katmana geçiyoruz. Şimdi iki ile kaçı toplarsak on eder. sekizi toplarsak on eder. Çünkü dokuz on arkadaşlar. Bunu bilmeyen yoktur. Şimdi iki aşağı iner. sekiz ile iki on eder. Elde bir. üç, üç daha altı. Elde yedi. yedi arkadaşlar. Şimdi sekiz, sekiz ve yediyi topluyoruz arkadaşlar. Bu çoğu insan için ödev.
Bizi bırakır mısın?
sekiz, sekiz, on altı. on altıya yedi ekleyin. Arkadaşlar sonucumuz yirmi iki. Görüyorsunuz. O zaman bu neymiş normalde? yirmi iki demişti. C şıkkı arkadaşlar. Şimdi şu eksiği de silelim. Çünkü net cevap. Arkadaşlar silip. Arkadaşlar videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin. Çünkü nerede? Kapağı. Arkadaşlar bu on üçüncü föy. Normalde bu deneme sınavı. Ama öğretmenimiz optik formu çıkartıp yapmış bunu bir şekilde. Ben de anlamadım nasıl yaptığını. Baba, başka neyden yanlışım var matematik?
Oraya eksi attım ben de.
Baba, Türkçeden yanlışım yok değil mi? Arkadaşlar ben bu soruda şaşırmışım.
Arkadaşlar şimdi bu doğru. Y şıkkı. Yani Y şıkkı dediğime bakmayın. <laughs> Yanlış dedim. Arkadaşlar doğru bunlar. Şimdi bu yanlışmış. Hemen bakalım sorumuza. Planlı, planlı ve programlı bir kişinin düzen, düzenleyeceği bir organizasyonda plansız ve programsız bir kişinin düzey, düzenleyeceği bir organizasyona göre daha çok sorun çıkar. Arkadaşlar ben bunda şaşırdığım için yanlış yapmışım. Yanlış okumuşum bunu.
Ah, ah kızım. Niye içim çıkartıyorsun kız?
Onu tersten okumuşum.
Rabia teyzeye bırakıp geldim.
Normalde Y şıkkı. Evet, C şıkkı bu da. Arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar ben bu sorunun buralarını okumamışım. Okusaydım net şey yaparım arkadaşlar. Arkadaşlar bunun cevabını siz bulun. Ben karışmayacağım bunun sorunun cevabına. Arkadaşlar bakın.
Verme. Saat on bir. Verme. Verme.
Arabası hızlı gitmeyen çocuk pürüzsüz yüzeyde, arabası hızlı giden çocuk pürüzlü yüzeyde oynamaktadır. Arkadaşlar ben doğru düzgün okuyamadım. Burayı kendiniz okursunuz. Ben burayı doğruya çevirdim. İnşallah doğru cevabı vereceksiniz siz de. Arkadaşlar İngilizcemiz full. Normalde ben kendimi kötü İngilizcem diye olan biri diye biliyordum ama varmış İngilizcem. Yuhuu. Görüşürüz.